Oh oh maşallah. Ortanca kızım kah- kahvaltıya katmer yapmış. Mis mis mis.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik rüşvet soruşturması sürüyor.
Koca kızım börek yaptı.
Soruşturma yine gözaltı kararları geliyor.
Ortanca kızım da katmer yapmış.
Soruşturmada yüz doksan beş milyon liralık rüşvet ilişkisi olduğu iddia ediliyor.
Şimdi kahvaltı edeceğiz.
İşte tüm merak edilenleri Alparslan Pınar taşıyacak ekranlarınıza.
Oh oh mis mis pişiler. Ana çok güzel olmuşlar.
Sevgili Alparslan, sendeyiz.
Biberlerimizi de topladık. Onlarla da turşu yapacağız.
Hakkında gözaltı kararı var ancak şimdilik on yedi kişinin gözaltına alındığı bilgisini paylaşmış olalım.
Bugün işimiz var.
Tabii şu anda Antalya İl Emniyet Müdürlüğü suçlarına mücadele Müdürlüğü ekipleri tarafından eş zamanlı ikametler ve hem iş yerlerinde inceleme işlemleri de sürüyor.
Oh oh oh. Mis mis. Sabah sabah kahvaltımız katmer.
Bunu da belirtmiş olalım. Sizin de ifade ettiğiniz gibi yüz doksan rüşvet, rüşvet ve
Çok güzel olmuşlar. Kızlarım geliyor annesine bakıyorlar. Biri börek yaptı, biri katmer yaptı. Şimdi kahvaltımızı yapalım, sabah kahvaltımızı. Koca kızım peyniri yaptı. Ortanca kızım katmerleri yaptı. Sabah kahvaltısını yiyelim bakalım bize de. Sabah sabah kız, kızlarımın ellerine sağlık. Çok güzel hamur yiyeceği yapıyorlar. Geldiler mi? Allah razı olsun. Annesine bakıyorlar. Her hafta bir biri geliyor, bir hafta biri geliyor, bir hafta biri geliyor. Düzelene kadar bakacaklar bana. Sağ olsunlar. Şimdi bakalım kahvaltımızı yapalım. Kızımın ellerine sağlık. Koca kızımın da ellerine sağlık. Bulgur böreği yaptı. Peynir yaptı annesine. Yapana da afiyet olsun. Yiyene de. Oh oh maşallah. Tel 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 tel. Şuraya bak azıcık şuraya. Kalkıyla tel tel. Ay, o kadar güzel olmuş ki. Baksana azıcık dağılıyla, elimde dağılıyla. Maşallah. Yavrumun ellerine sağlık.